Witness my power.
Benim babam bir polis. Bana ne lan? Bana ne mi? Polis ve senin cezanı kesecek. Oğlum çocuk mucuk demeyeceğim, çakacağım şimdi ağzına ha. Yürü git lan. Allah Allah, bunlar bende neden işe yaramıyor ya? Şeker ister misin? Olur. Ne oldu lan? Şekerim de gitti. Şekerimi geri ver lan. Bana ne lan, vermeseydin şimdi git söyle babana. <laughs> Baba! Baba!
Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydu.
Mezar taşı okumak unutkanlık yapar derler. Söylesene, kaç mezar taşı lazım seni unutmak için?
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı
Beni bu sefer görmediniz, umutlarımı öldünüz. Görüyorum evet her biriniz, çağırıp beni gelmediniz. Çiçekler açar mı kalbinde, soruyorum ona yine derdinde. Nefes almak zor değil mi?
Yok oldum, yok oldum. Hani o sözlerine oldu?
Hikayende yerim
yok mu?
Belki sen veterinerdin değil mi? Evet. Neyin var?
Parfüm 5000 dolar, güzel kokar.
Kendini kaslı mı zannediyorsun? Evet.
<laughs>
Güç eşsiz bir performansla birleşti. Maserati, ne alırsınız?
Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı. Kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz Nazlı'yı
Bu fani dünyaya tek geldik tek gideriz. Bizi üç kuruşa satanları biz beleşe veririz.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olur. Ben senin ananın.
Murat abi bokun geldi.
O zaman sıç.
Oh my God!
'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby.
White.
Moonlight, white chicks, moonlight. She look good in the moonlight. So bad my spotlight, moonlight, white chicks, moonlight. She look good in the moonlight. So bad my spotlight.
Ha? Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Seni hiç alakadar etmez.
Defol git.
Seni seviyorum lan zilli. Ne güzel şeysin lan sen. Kız senin baban Nusret mi?
Hepinize.
Merhaba arkadaşlar.
Yaso bana oy vermiş ama bu benim.
Hiç alakadar etmez.
Neyse asıl konuya geçelim, benim oy verdiğim kişi.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Neyse bu kadar yeter, ben oyumu Fake Smile'a veriyorum çünkü güzel edit yapıyor ama YT'den video almasın yoksa kötü şeyler olabilir.
And I'm taking it over. Yeah, I am the warrior. You better know it. Yeah, I am the samurai. And I'm taking it over.
You got me like crazy that you calling me.
Bordo mavi bereliler, sestan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan yer kaç.
All of that. Her mama a party girl, she just wanna have fun too. They say you ain't wifey type, but I don't care, I want you.
تزعل علي بك موت أنا وافارق العنا معك ألقى الهنا واظل معتلي. أحبك موت أنا وافارق العنا معك ألقى الهنا.
Привет, привет.
Ты когда мне сотку отдашь?
Бежит по краю света великий воин где-то, одинокий воин ветра, одинокий воин ветра. Бежит по краю света великий воин где-то, одинокий воин ветра, одинокий.
Evlat anlat bakalım bugün okul nasıl geçti? Biraz hızlı gidiyoruz baba. Bugün çarpım tablosuna geçtik. Bunun da muhabbeti hiç çekilmiyor ya. Fikret doğru konuş çocuklar. Baba ben ne kadar değerliyim? Dünyalar kadar oğlum. Dünyalar ne kadar değerli? Beş para etmez. Ya anne ne diyor bu ya? Fikret! Oğlum sen bakma babana. Babanın dediği gibi olsa her misafirliğe gittiğimizde insanlar senin etrafında dört döner miydi? Evet anne. Bunu da unutmamak gerek. Peşimden çok koşan var diye sevinme evlat. İktisat der ki talep arttıkça fiyat azalır. Anne ben bunu döverim ha.
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban çık çık ban ban.
Anana senin 30 metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa kalk.
I said, why you over there looking at me? While I'm with my girlfriend.